Ne haber Sercan?
İyiyim abi, hoş geldin.
Yeni karavan adayı bu mu diyorsun?
Bugün bakım başlasın abi.
Hadi bakalım. Tanıştırayım. Sercan benim iş ortağım. Kolay gelsin Sercan. Şimdi ne yapıyoruz? Bugün arabaya bakıma götürüyoruz. Bakımla başlıyoruz. Evet, araç bu arkadaşlar. Vay, kapısı da otomatikmiş ha.
Elektrikli.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar aracı sanayiye götürüyoruz. Bütün eksiklerini yaptırıp karavana başlayacağız. Şu anda arkadan takip ediyorum aracı. Evet. Arkadaşlar başlıyoruz. Karavanın içini sökmeye. Buraları söktüm. Birazdan koltukları sökeceğiz. Burada eciş bücüş işler yapılmış. Onları temizleyeceğiz. Evet. Bunlar her taraftan paralel çekilmiş. Bunları bir güzel alıyoruz. Bunları biraz sonra kapı kartonları sökeceğiz birazdan. Sercan'la beraber. Evet Sercan.
Bugün ilk günümüz abi.
Dondura ilk günü, evet.
Adım attık, başladık.
Şöyle. Şuraları gösterdim mi Sercan? Bak, çıkartıyoruz yavaş yavaş. Evet. Bunlara kadar çıkacak biraz sonra. Bunları çıkaracağız. Hadi. Şunları alacağız. Hadi. Ne var ne yok atacağız. Arabanın içinde ne var ne yok. Arkadaşlar bunu bu şekle getirdikten sonra kaporta yaptıracağız. Kaportacılar bu araçları böyle boş görünce işlerine daha çabuk geliyor. Kolaylaşıyor işler. Dış kaporta da yaptıracağız. Ezikler, büzükler, her şey bittikten sonra karavana geçeceğiz ama boşaltma durumunu, yani arabanın içindekileri boşaltırken sizlerle paylaşalım dedik. Biraz sonra bunları da sökeceğiz. Evet.
Motor iyi diyorsunuz. Motor iyi mi?
Çok güzel.
Motor ustası Metin Bey iyi diyor.
Üfleme yok.
Sercan'dan da geçti. Kaporta ne durumda? Nasıl olur Metin, bu kaporta nasıl yapılacak? Söyle bakayım.
Çizgileri çok güzel. Boyandığı zaman kalem gibi olacak.
Çizgileri derken ne demek istiyorsun ya? Kazası olmadı mı söylemek istiyorsun?
Tabii şuradaki hatlar, çizgiler hatasız.
He, hatasız diyorsun.
Evet.
Boyandı mı diyorsun?
Boyandı mı cam gibi olacak.
Sıfır gibi olur diyorsun bu araba.
Tabii.
Evet.
Arabamızın içi de düzgün.
İçi de bunlar ne, ne, ne olur Metin? Bunlara ne yapılır?
Bunları plastik boyası var.
Evet.
Yepyeni olur boyandığı zaman.
Bunlar yenileniyor diyorsun.
Bunlar göğüs.
Göğsü de boyatalım.
Tabii tabii. Komple.
Döşemeyi de bir elden geçirebiliriz.
Bir kılıf takabilirsin. Güzel olur.
Kapımızı açın.
Hmm. Açalım. Nasıl açılıyor?
Elektrikli kapımız.
Bir de elektrikli kapı. Evet. Koltukları söktük. Dün motor bakımından sonra bu koltuklar şimdi koltukçuya gidip verilecek. Aracın içi yıkanacak arkadaşlar.
Yolda motorla çocuklar yanımızdan geçebiliyor.
Ve sonra karavana başlayacağız. Araç tabi kaportadan sonra. Neden minibüs tercih ettik? Çünkü minibüsler gerçekten insan taşıdığı için perişan olmuyorlar. Bakın tavanlardan belli. Bunların içi yük taşımadığı için böyle ezik büzük değil tavanlar. Evet. Bakın hasar almamış. Ee, teker üstleri hasar almamış. Çünkü yük taşımamış. Bu araçlar böyle temiz çıkıyor. Bir de yıkadıktan sonra videosuna devam edeceğiz. Yıkamaya götüreceğiz. Paylaşacağız sizinle.
Ne oldu bilmiyorum.
Sercan kolay gelsin. Evet, bugün birçok aşamasını çekemedik ama şöyle bir izah edelim. Bugün ne yaptık? Motordan başladık. Efendim motorun eksiklerini tamamladık. Ne yaptık?
Yürüyen aksamı.
Yürüyen aksamlarını tamamladık. Amortisörleri değiştirdik. Ve koltukları söktük. Alt zemini söktük. Altından tabii tabanımız çürümemiş ama tabii altı pislik tutmuş. Bu pislikler yıkanacak yarın. Şu an kabası atılıyor. Evet. Bunlar tabandan çıkanlar. Evet, aracın koltukları burada. Sonradan takılmış. Bunların hepsi ikinci elciye verilecek. Evet, gece vakti yapıyoruz ama yarın gündüz videolayacağız bunu. Evet.
Bu videoların arkası gelecek artık bundan sonra. Takipte kalmanızı dilerim. Görüşmek üzere.
Bizimle kalın.
Günaydın.
Günaydın, merhabalar.
Evet Sercan, ne yapıyoruz bugün?
Abi bugün yerlerimizi, tavanımızı, duvarlarımızı komple güzelce temizliyoruz.
Evet.
Ön hazırlıklarımıza başlıyoruz.
Ben de bir geleyim bakayım. Doğru, içi. Evet, aracın içi. Bugün söktükten sonraki ikinci gün, değil mi?
Evet abi.
Söktükten sonraki ikinci gün. Ee, ve temizliğe geçiyoruz. Önce suyla bir yıkayacağız, yumuşayacak değil mi Sercan? Ondan sonra e, şeyle, ilaçlarla gevşeteceğiz bu pisliği.
Evet abicim.
Sonra ne ortaya çıkacak? Delikler, çatlaklar, efendime söyleyeyim işte ezik, ne varsa ortaya çıkacak kaportadan önce. Ondan sonra kaportacı da tabii daha net temiz görecek bunların hepsini. Hemen müdahaleye başlayacak. İzolasyondan önce önemli arkadaşlar bunlar.
Bitti mi? Tamam, git. Evet. İzolasyon iyice yapışsın diye bu yağ tabakası, pislik tabakasından bunu kurtarmamız lazım. Bak nasıl açıyor deterjan. Şurayı görüyor musun?
Yılların birikmiş pisliği.
Tabii birikmiş pisliği var burada. E bunu haliyle yani çok fark eder. Bu böyle izolasyon pisken izolasyon yapıştırmakla temizken tutunduğu güç çok fark eder. Yıllarca bırakmayacaktır o yapışkan onu. Tabii temiz halinden bahsediyorum. Evet. Böyle gelelim yavaş yavaş bu taraflara doğru. Evet. İstersen sen ön tarafta suyu tutmaya devam et.
Abi çekil.
Atıyorum bir tane daha. Çok iyi oluyor.
Tamam abi.
Çok güzel oluyor. Orayı elle sileriz artık, tamam mı? Orayı elle sileriz.
Aynen, ön taraf çünkü elektrik tesisatları var orada.
Elektrik tesisatları var. Klima temizlendi. Efendime söyleyeyim, her şey fıstık gibi oldu. Şurada bir şey var. Kapının herhalde şeysi.
Aynen.
Şimdi ben kapıyı bir kapatayım diyeceğim ama elektrik tesisatı müsaade eder mi bakalım. Bir bas bakalım.
Hazır mısın abi?
Hazırım.
Basıyorum.
Bas, çalışmayabilir. Neyse çalıştı ya. <laughs> Nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi, harika.
Pırıl pırıl oldu abi.
Vallahi inan içimize sindi ya. Yani inan kendimiz binecek gibi yapıyoruz.
Şu an çok hijyen.
Yani bunu alacak kişi gerçekten tertemiz, pırıl pırıl bir arabaya binecek. Bittikten sonra içinde mikrop barınmayacak kesinlikle.